Arkadaşlar merhaba. 25 Ocak Çarşamba günü İstanbul Veli Efendi'de 9 koşulu bir program var. Hepinize keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. Bu arada aramıza katılan yeni üye arkadaşlara da hoş geldin diyorum. Birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlayacak İstanbul'da saat 14'te. 3 yaşlı İngiliz taylarının maiden koşusu 1300 metre sentetikte, tüm yarışlar sentetikte ve dişi tayların koşacağı bir yarış, 11 tay yarışa kayıtlı. Burada 5 tayı yazdım değerlendirmeme, ikisi ön planda olsa da bir sürpriz sonuçta çıkabilir diye 3 tane de sürpriz safkan yazdım şablonuma. Bunların ilki 8 numaralı Paco. Bir kez koştu ve oldukça tatminkar bir performans sergiledi. Ekürüyü de biliyoruz, genelde sahaya hazır getiriyor tayları. Paco yarışın favorisidir Ayhan Kurşun'la. En ciddi rakibi 9 numaralı Pranayama Halis Karataş'ta. O da şu ana kadar 3 kez koştu. Oldukça da iyi bir performans sergiledi. Pedigrisine baktığımızda da potansiyeli yüksek taylardan biri bana göre. Yaz sezonunda muhtemelen isminden çok bahsettirecektir. 9 numaralı Pranayana. Bu ikisi biraz ön planda olsa da dediğim gibi sürpriz bir sonuçta çıkabileceğini düşünüyorum. Bunların ilki 7 numaralı Mavi Anna 112 gün önce koştu. Beklentilerin altında koşunca tekrar geri alınıp hazırlandı. Sevdiğim bir ekürünün safkanı. Sonra 11 numaralı Vittorassa Akın Sözen'le, ki son dördüncülüğü oldukça etkiliydi. Ve son olarak da 1 numaralı Anadolu Destanı diyeceğim. Rokoko'nun kızı 1 numaralı Anadolu Destanı. O da bir kez koştu 126 gün önce. Yani Rokoko seyretmesi en keyif aldığım atlardan biriydi. Dolayısıyla görünce direkt yazmak istedim. Ayrıca baktığımızda İzzet Aksoy ekürüsünün tayı. O da hazır getiriyor sahaya taylarını. Çok da başarılı bir ekürü. Son tercihime yazdım. 8, 9, 7, 11 ve 1 burada şans verdiğim taylar oldu arkadaşlar. İkinci koşuda 4 yaşlı Arap atları 1200 metrede koşacak. Handikap 15 koşuda 8 atı mücadele verecek. 4'ünü eşit şanslı olarak görüyorum. İlk olarak Berkan Çığlay idaresindeki 4 numaralı Ulu Arat'la başlayacağım. Sonra 5 numaralı Umberto oldukça iyi bir form tutturdu. Son iki yarışı birincilik ve ikincilik. Bugün 51,5 kilo Berkant Gökçe ile muhakkak yazalım. Sonra 1 numaralı Naif Oğlum ve son olarak da 7 numaralı Özar'ın diyeceğim. Sık sık startta kalıyor. İyi bir start çıkışı yapması halinde aynayı önde görebilir. Sıralamam 4, 5, 1 ve 7 ikinci koşu için. Üçüncü koşu ile yedili plase başlıyor İstanbul'da. Aynı zamanda birinci üçlü ganyanında ilk ayağı 3 yaşlı İngiliz taylarının yine maiden koşusu bölünen maiden'ın diğer ayağı 1300 metre sentetikte 11 tay birincilik için mücadele verecek. Burada bank olarak önereceğim tay Özcan Yıldırım İdaresi'ndeki 5 numaralı Evolve olacak. Henüz daha maiden olmasına rağmen iki kez kısa vade 7 koşu koşmuş bir tay ki birisinde de 3. kaldı. Yani bu grupta artık kazanıp maiden'dan çıkmasını bekliyorum. 5 numara için banko diyorum arkadaşlar. Dördüncü koşu ile de ikinci altılı ganyan başlayacak İstanbul'da saat 15.30'da 4 yaşlı Arap atlarının 1400 metredeki şartlı 3 koşuda 10 atı izleyeceğiz ve burada yamak ikiler at biniyor. Yamaklara baktığımızda özellikle yamak 2, 1 numaranın binicisi Mürsel Kayış. Sonra 8 numaranın binicisi Cem Altun ve 7 numaranın binicisi Berkan Gökçe. Bunlar yamak 2 arkadaşlar. Diğerlerinden daha tecrübeli, fazla yarış kazanmış tecrübeli aprantiler. Formda aprantilere de bakacak olursak bana göre 3 numaranın binicisi Eray Çizik ve 5 numaranın binicisi Adem Ceylan da son günlerin formda aprantileri. Tabi atların da performansına baktığımda ben 3 atı değerlendirmemi aldım. Bunların ilki 5 numaralı Ketence Aslanı buradaki favorim oldu. Sonra 7 numaralı Turbo Dizel, o da çok iyi bir form yakaladı son yarışlarında özellikle. Ve son olarak da sürprize önereceğim at da Berkan Çığla idaresindeki 9 numaralı Güçlü Ege olacak. Ki burada biraz önce zaten yanlış söyledim. Yamak 2, Berkan Çığla, Cem Altun ve Mürsel Kayış var. Diğer arkadaşlar Yamak 1, hatta Yamak 0'da var. 10 numaranın birincisi yanlış hatırlamıyorsam. Dördüncü koşudaki sıralamam 5, 7 ve 9 oldu.
Beşinci koşuya geldiğimizde satış 2 koşusu 4 ve yukarı yaşlı Arap atları 1400 metrede koşacak. Burada da 12 at yarışa kayıtlı. İkisinin arasında geçmesini beklediğim bir yarış. İlk olarak 1 numaralı Filandoz diyeceğim. Görkem Özçelik'le yarışı kazanmaya çok yakın. Yanına yazdığım bir rakip var. O da Mertcan Çelik İdaresi'ndeki 8 numaralı Turaman olacak. Burada şans verdiğim atlar 1 ve 8. Birinci altılı ganyanın son ayağı 6. koşu kısa vade 8 Mehmet Kemal Atakul adına düzenlenmiş kupalı bir koşu. 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 1400 metrede kupa için koşacak. 5 safkan mücadele verecek. Oldukça formda safkanlar var. Zaten 4'ü son koşularında birlikte koştu. Make a Fire'ın kazandığı yarışta Jack Sparrow, Kaptan Fantastic ve Bonnie Bond birlikte koşmuşlardı ve Make a Fire şahane bir birincilik yapmıştı. Sonlardaki çok düzgün aksiyonlarla gelip yarışı kazandı. Yine bugün içinde kazanmaya yakın bana göre 4 numaralı Make a Fire benim favorim ama yalnız bırakmayacağım. 5 numaralı Bonnie Bon, 3 numaralı Kaptan Fantastic ve 2 numaralı Anadolu Şahin'ini de bugün için şablonuma yazdım. Yani çok az at var. Yarış çok yavaş giderse bu Make a Fire'ın aleyhine olacağını düşündüğümden dolayı tek diyemedim Make a Fire'a. Sıralamam 4, 5, 3 ve 2 6. koşu için. 7. koşuda yine bir kupalı koşu, med yapım koşusu. 3 yaşlı İngiliz taylarının 2000 metre mesafeli şartlı 4 koşuda 8 tay mücadele verecek. Birçoğu da hatta biri hariç diğerleri hepsi bu mesafede ilk kez koşacak. Sadece 4 numara <clears throat> bir kez koştu bu mesafede. Burada değerlendirmeme 4 tay yazdım. İlk olarak 3 numaralı Galeyan buradaki favorim oldu. Narin ekürüsünün tayı uzun mesafede daha iyi koşacağını düşünüyorum. 3 numara favorim. Sonra 2 numaralı Bank Account yine uzun mesafede daha iyi koşmasını beklediğim taylardan biri. 8 numaralı Ulfbert ve 1 numaralı Gracias Senior yine şablonuma yazdığım taylar oldu. Sıralamam 3, 2, 8 ve 1. 8. koşuda 4 ve yukarı yaşlı Arap atları koşacak 2100 metreye. Handikap 15 koşu 9 kısrağı izleyeceğiz burada. Üçünü değerlendirmeme aldım. Bunların ilki 5 numaralı Cüda. Yani ekürünün atları çok istikrarsız. Yani gördüğümde Yani yazsam mı yazmasam mı karar veremiyorum. Yani bir birincilik yapıyor, bir sonraki yarışında tabela dışı kalıyor. Böyle çok istikrarsız bir ekürünün atı olsa da Cüda son yarışıyla bugün içinde kazanabileceğini gösterdi. Favorim 5. Sonra 4 numaralı Bonjol Ense Mavi ve son olarak da 3 numaralı Sembol Tay diyeceğim ki sentetikte 2 sefer koştu. Bir birincilik ve bir ikincilik yaptı. Sentetik pisti çok seviyor. 3 numarayı da muhakkak yazalım. Sıralamamda 5, 4 ve 3 oldu 8. koşu için. İstanbul Veli Efendi'de son koşu 9. koşu saat 18'de başlıyor. Bölünen Maiden'ın son ayağı 3 yaşlı dişi İngiliz tayları 1300 metrede ilk birinciliği için mücadele verecek 12 tay. Burada da 3'ünü değerlendirmeme aldım. Önceliğim 6 numaralı Impossible Dream oldu. Vedat Abiş idaresindeki Impossible Dream. Biraz huysuzluk yapan bir tay, idaresi zor bir tay. Sonlarda ama çok düzgün ayaklarla çok şahane sprint yaptı her iki yarışında da. Bugün için de yine sonlardaki etkili atağıyla aynayı önde görebilir. 6 numara. Sonra bir kez koşup 5. ligde kalan 9 numaralı Narjima Mertcan Çelik'le bugün için bir beyaz bayrak ayna yapabilir. 6-9 biraz ön planda olsa da bir tane de sürpriz tay önereceğim. Ki iki yarışında da şanssızlıklar yaşayan <clears throat> 8 numaralı Kezban Sultan, 5 numarayla Ekürü, 5 numaraya da Ayhan Kurşun var. 8 numaranın üstünde Saadettin Boyraz. Sürprizlere yazmanızı öneririm. Sıralamam 6, 9 ve 8 oldu. Son ayakta arkadaşlar değerlendirmelerim de bitti. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.